Arkadaşlar videoma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün e, lastikli çarşaf dikeceğiz. Lastikli çarşaf dikmek için önce ölçüleri belirtiyorum. Bunu e, yatak olarak düşünün. Yatağımızın eni yüz altmış santim. Şöyle yatağımızın eni yüz altmış santim. Burası yatağımızın eni ve burası da yatağımızın boyu. Yatağın boyu da e, iki yüz santim. Şöyle iki yüz santim. Burası da yatağımızın boyu. Yani şöyle belirteyim. En eşittir yüz altmış, boy eşittir iki yüz santim. Şimdi yatağın eni ve boyunu belirledik. Yatağın kalınlığını şu kısmı düşünebilirsiniz. Şurası da bizim yatağın kalınlığı. Şöyle e, koyu olarak e, gösterdiğim yer yatağın e, kalınlığı. Yatağın kalınlığı da yirmi beş santim. Şöyle yirmi beş santim yazıyorum. Ve buraya da kalınlığı eşittir yirmi beş santim. Yatağın kalınlığı da yirmi beş santim. Şurada, şurası bizim yatağın kalınlığı ve yirmi beş santim. Şimdi ben bu yirmi beş santime on beş santim daha ekleyeceğim. Şöyle yirmi beş artı on beş. Bu da eşittir kırk santim yapar. Şöyle kırk santim de ekleyebilirsin. on santim ideal ve normaldir. Ama ben on beş santim ekledim ve kırka tamamladım. Enimiz yüz altmış santimdi. En eşittir yüz altmış artı kırk ve artı kırk. yirmi beş artı eşittir on beş. O da eşittir kırk. Bu da eşittir iki yüz kırk. Bu iki yüz kırk demek zaten kumaşımızın eni de iki yüz kırktır. Yani tam kumaşın enine denk geldi burası. iki yüz kırk tam kumaşın enine denk geldi. Şimdi geçtik yatağın boy kısmına. Yatağımızın boyu iki yüz santimdi. Burada boy diyoruz. Eşittir iki yüz santim. iki yüz santime de yine burada olduğu gibi artı kırk ve artı kırk ekliyoruz. Şimdi eşittir iki yüz seksen santim. Şöyle daha düzgün yazayım. iki yüz seksen santim oldu. Keseceğimiz kumaşın eni iki yüz kırk, boyu da iki yüz seksen olacak. Şimdi bu ölçülere göre kumaşı kesiyorum. Arkadaşlar burası kumaşın eni. Kumaşın eni e, dikeceğimiz ölçüye göre iki yüz kırk santim olması gerekiyor. Zaten bizim de bu kumaşın eni iki yüz kırk santim. Şöyle ölçüyorum. E, mezurumuzun ölçüsü bir buçuk santimdi. Burası bir buçuk santim. Şuraya kadar pardon iki metre oldu. Yani iki yüz santim oldu. Ve burada kalan kısımda kırk santim olması gerekiyor. Şöyle ölçüyorum. Burası da kırk santim. Yani kumaşımızın eni iki yüz kırk santim. Şimdi kumaşımızın boyunu ölçüyorum.
Şöyle ölçüyorum. Burası yüz elli santim, yani bir buçuk metre. Buraya bir elli santim daha ekliyorum. Şurası elli santim oldu, iki yüz met-, iki yüz santim, yani iki metre. Ve şimdi seksen santim ekleyeceğim. Evet, şurası iki yüz seksen santim. Hatta ben şuradan kesiyorum. Hatta ben seksen ikide kesiyorum. iki metre seksen santim boyunu kesiyorum. Kestiğimiz kumaşı dikeceğimiz çarşaf çift kişilik bir çarşaf. Biz de çift kişiliğe göre ölçü aldık. Şöyle hemen dörde katlıyorum. Kumaşımızı dörde katladık ve kumaşımızın bütün kenarları bu tarafta. Yani şöyle bir, iki, üç ve dört. Şu şekilde kumaşımızı dörde katladık. Kulakları benim burada eklediğim bu kırk santime göre kesiyoruz. kırk santim olarak kesiyoruz. Şimdi hemen bu köşede kırk santim ölçüyorum. Şurası kırk santim. Şöyle işaretliyorum. Şurayı da kırk santim ölçüyorum. Ve burayı da hemen şöyle işaretliyorum. İşaretledikten sonra şöyle düzgün gelsin diye şöyle gönye kullanıyorum. Şu, şu işaretlediğim yerden de çiziyorum. Şuradan da şöyle düzgün gelsin diye gönye kullanarak çiziyorum. Çizdim. Şimdi bu çizgi üzerinde yine kırk santim arıyorum. Şu şekilde. Burası kırk santim. Şu çizginin üzerinde ölçüyorum. kırk santim tam buraya geliyor. Şu nokta. Şimdi çizgileri bu noktayla birleştiriyorum. Şöyle çizgileri birleştirdim. Şimdi çizdiğim yerde yatağımızın kenarlarını, yani kulak kısmını kesiyorum.
Şu şekilde kestim. Evet. Şimdi şöyle gösteriyorum. Şunlar dört kenarları bir araya geldik ve kırk santimden kestim. Şimdi ne yapıyoruz? Hemen şu şekilde katlayıp kenarlarını buradan dikiyoruz. Dört kenarını da ayrı ayrı bu şekilde katlayıp dikiyoruz. Şu şekilde. Şöyle. Son olarak da bunu diktiğim kulak kısımlarını gösteriyorum. Evet. Şöyle kenarlarını bu şekilde diktik. Bakın şöyle görünüyor. Şu şekilde. Çarşafımızın kısımlarını diktik. Şimdi sıra geldi lastik kısmına. Kumaşın düzü. Burası da kumaşın tersi. Lastiğini ters kısımdan geçiriyorum. Ben lastiği overlock'ta geçireceğim. Şu şekilde. Lastiği e, geçirirken şu şekilde çekiştiriyorum.
Kapatayım mı?
Çekmesin. Şimdi lastiği düz makinede şöyle çekiştirerek dikeceğim. O kısımda size gösteriyorum. Ve lastikli çarşafımız hazır.
Şu şekilde. Buraya kadar eğer videomu izlediyseniz ve videomu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basıp kanalıma da abone olursanız çok sevinirim. Ve çift kişilik çarşafımız hazır. Şu şekilde.